Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle çok çok leziz bir salata tarifi paylaşacağım. Börülce salatası yapıyoruz. Hem malzemeleri çok kolay hem de yapım aşaması çok çok basit olan, pratik olan bu salatayı mutlaka deneyin. Deneyip de yorumlarınızı benimle paylaşın. Lafı fazla uzatmayalım ve hemen yapım aşamasına geçelim. Evet, börülcelerimizi şöyle yaklaşık bir saat öncesinden ıslatıyoruz. Öyle akşamdan ıslatmanıza gerek yok. Kuru börülce kullanıyoruz. Daha sonra suyunu süzelim. Yeni bir su ekleyerek üzerine bir parça tuz ekleyerek kaynamaya gönderelim. Yumuşayınca zaten e, olduğunu anlamış e, bulunuyoruz. Bu arada e, börülceler kaynarken, haşlanırken e, biz de yeşilliklerimizi doğrayalım. Bir çap maydanozumuz var. İnce ince e, maydanozumuzu doğruyoruz. Bu arada malzeme listesini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan kolaylıkla not edebilirsiniz. Ben bu salatayı çok seviyorum. Hatta bazen börülceleri fazladan haşlayıp e, derin dondurucuda e, haşlanmış olarak muhafaza ediyorum. Daha sonra sadece yeşillikleri doğramak, e, eklemek kalıyor. Hem doyurucu hem de çok lezzetli. Bizim ev halkının en sevdiği e, salatalardan biri. Bu arada içerisine eklemek istediğiniz yeşillikler size de bağlı. Dilediğiniz yeşilliği ekleyebilirsiniz. Maydanozlarımızı doğradık. Şimdi şöyle beş altı dal taze soğanımız var. Onları da ince ince doğruyoruz. Dediğim gibi içerisine eklediğiniz e, yeşillikler sizin e, damak tadınıza da bağlı. Verdiğim bu liste e, malzeme listesini artırabilir ya da eksiltebilirsiniz. E, çok doyurucu ve bol oluyor. Bir bardak e, börülceden e, altı yedi kişiye çıkabilecek salata olabiliyor. Bu salatayı ister akşam yemeklerinde e, et yemeklerinin yanına ya da beş çaylarında e, hamur işlerinin yanına da e, yakıştırabilirsiniz. Şöyle kırmızı kapya biberlerimiz var. Onları da küp küp ince ince doğruyoruz. Bu arada iki adet de kırmızı biber kullanıyoruz. Dediğim gibi malzeme listesini arttırabilir ya da eksiltebilirsiniz. Ben bol yeşillikli seviyorum.
Yeşil biber de ekleyebilirsiniz. Ben de yeşil biber bulunmadığı için kırmızı biber ekliyorum. Kapya biberlerimizi de küp küp doğrayalım. Sizler de benim gibi e, böyle salata tariflerinde e, eklediğiniz farklı bir lezzet varsa onu da yorum kısmına yazarsanız ben de sizlerden bilgi almış olurum. Bu arada salatayı deneyen herkesten deneyimlerini yorum kısmına bekliyor olacağım. Sizlerin deneyimleri bizler için çok çok önemli. Özellikle yeni deneyecekler için çok önemli. Bu arada bir püf noktası vermek istiyorum. E, börülceler haşlandıktan sonra lütfen soğutalım. Sıcak sıcak e, salataların içerisine eklediğimiz zaman yeşilliklerin içerisine yeşillikleri öldürecektir. Bu sebeple lütfen iyice soğuttuktan sonra ekleyelim. Bu arada kırmızı e, yani mor lahana kullanıyoruz. Bir parça da mor lahana doğruyorum. Görüntüsüyle bile iştah açıyor. Bütün renkleri bulun, buluştuğu harika bir salata. Şöyle bir e, su bardağı da haşlanmış mısır ekledim. Bu arada nar çok yakışıyor. Mutlaka nar da ekleyin. Bir su bardağı kadar nar ilave ettim. Börülcelerimizi de ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi dolu dolu e, bir salata oluyor. Çok bereketli bir salata tarifi. Şöyle bir karıştıralım.
Bazen diyetlerde tabii içerisindeki mısır oranına dikkat ederek e, bu salata tarifini kullanıyorum. Daha lezzetli, daha doyurucu oluyor. Bol yeşillikli. İçerisine iri çekilmiş ceviz ilave ediyorum. Şöyle hafif bir karıştırma işlemi gerçekleştireceğim. Çünkü daha içerisine ekleyeceğimiz malzemelerimiz var. Şimdi turşu ilave ediyoruz. Cevizi e, ve turşusu bu salatanın olmaz, olmazsa olmazlarından. Şöyle dört beş adet küp küp doğradığımız kornişon turşularımız var. Salatalık turşularımız var. Turşularımızı da doğradık. Şimdi içerisine şöyle nar ekşisi ilave ediyoruz. Yarım çay bardağı nar ekşisi ilave ediyoruz. Yarım çay bardağı da zeytinyağı. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Sizler dilediğiniz sıvı yağı kullanmakta serbestsiniz. Şöyle bir adet de limon ilave ediyorum. Dediğim gibi e, bu ekşi e, kısmı size bağlı, damak tadınıza bağlı. Dilediğiniz kadar ekşi e, ekleyebilirsiniz. Limon ekleyebilirsiniz veya nar ekşisi veya daha az kullanabilirsiniz. Tamamıyla sizin damak tadınıza kalmış bir olay. Evet, şimdi hepsini güzel bir karıştıralım. Bütün sosunu da, bütün malzemeleri de birbirine bağlayalım. Daha sonra servis tabağına alalım. Gördüğünüz gibi hem basit hem kolay hem de her yerde bulunan malzemelerle yaptığımız muhteşem bir salata. Videomu buraya kadar izlediyseniz bana desteğinizi hissedebilmem için yorum kısmına bir emoji, bir de beğen tuşuna basarsanız çok memnun edersiniz. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.